Hello, today we are going to solve the last exam question, okay? Evet çocuklar, bugün geçen olduğunuz denemenin sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Read the responses. Which questions are they answering to? Ne diyor burada? Hangi soruya cevap veriyor olabilir? Buradaki cevaplar hangi sorunun karşılığı olabilir? Yes, Michelle. We shouldn't pollute sea and air. We shouldn't destroy forests. Tom, we should donate to animal organizations and work for wildlife. And Henry, we shouldn't hunt animals and wear fur. Yes, burada ne diyor? Denizi kirletmemeliyiz. Pollute kirletmek, destroy yok etmek, donate ne? Bağışta bulunmak, work çalışmak, hunt avlamak, fur zaten kürk biliyorsunuz. Burada neyden bahsediyor? Denizleri kirletmemeliyiz, denizi ve havayı ve ormanları yok etmemeliyiz, hayvanları avlamamalıyız, kürk giymemeliyiz gibi bilgilerden bahsediyor. O zaman A. What are the reason of the extinction of animals? Şimdi burada ne diyor? Hayvanların yok olmasındaki sebepler nelerdir? Is it correct? No, this is not our question. Yes, what should we do protect wildlife? What should we do protect wildlife? Vahşi yaşamı korumak için ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Denizleri kirletmemeliyiz, havayı kirletmemeliyiz, hayvanları avlamamalıyız, kürk giymemeliyiz ya da ormanları yok etmemeliyiz. Yes, what do you know about wildlife? Vahşi yaşam hakkında ne biliyorsun? How long do animals live? Hayvanlar ne kadar süre yaşayabiliyor diye soruyor. Yani burada bizim cevabımız ne oluyor çocuklar? B. Okay? B. Yes. Geldim ikinci soruya. What are blah blah for? They are for playing tennis. Do you like this sport type? Yes, I do. It's my favorite. A. Goggles. B. Ice skates. C. Bat and ball. D. Rackets and ball. Yes. What are blah blah for? They are for playing tennis. Yes. You know tennis. Yes. What is tennis equipment? What are tennis equipments? Evet, tenis malzemeleri neler? Zaten biliyorsunuz. Rackets and ball. Raket ve top. So we can say D. Okay? D. Yes. First B, 2, D. Burada yazabiliriz. Okay. Yes, the other three. In the paragraph above Jennifer. Yukarıdaki paragrafta Jennifer. Yes, hello, I'm Jennifer. I have lot of friends, but Linda is my best friend at my new school. I get on well with her. She's tall, slim, with long, straight blonde hair. Blonde hair. She has got blue eyes and a small nose. She is very kind and friendly, and she enjoys meeting new friends. So she has got a lot of friends. She is also very clever and she's really thoughtful. She always thinks about what other people want or need. She can play tennis and she practices often. I like spending time with her. Evet, hemen bilgilerimize bakalım ne diyor? Gives information about Jennifer's appearance. Yes, Jennifer, paragrafta Jennifer'ın görünüşü hakkında bilgi veriyor. Is it true? No, there is no information. Jennifer's appearance, okay? Yes, describes what they do together. What they do together. Describes, introduce, like introduce, describe, tanımlama. Ne diyor? Beraber ne yaptıklarını söylüyor, anlatıyor, tanımlıyor. Hemen diğerine geçiyorum. Tell us about Linda's personality. Linda'nın karakteri hakkında bir şeyler söylüyor. Karakteri hakkında konuşuyor. Bize bilgi veriyor. Thinks Linda is an easygoing girl, but she is a bit stubborn. Jennifer düşünüyor ki Linda anlaşılması kolay bir kız ama birazcık stubborn, yani inatçı. Bize Linda'nın inatçı olduğu ile ilgili bir bilgi verdi mi? Hemen çevirip bakalım. Merhaba, ben Jennifer. Pek çok arkadaşım var ama Linda benim en yakın arkadaşım okulda. I get on well with. Get on well with. İyi geçinmek. Onunla iyi geçiniyorum. O uzun, ince ve uzun sarı saçları var. She has got blue eyes, a small and small nose. Mavi gözleri ve küçük burnu var. She's very kind and friendly. Çok kibar ve arkadaş canlısı. And she enjoys meeting new friends. Yeni arkadaşlarla buluşmaktan keyif alır. Bu yüzden so she has got a lot of friends. Çok fazla arkadaşı var. She is also very clever. Zeki. Really thoughtful, düşünceli. Always thinks about what other people want or need.
Her zaman düşünür. Diğer insanların neye ihtiyaç, ne istediğini ve neye ihtiyacı olduğu hakkında hep düşünür. She can play tennis. Tenis oynayabilir ve sık sık practice yapar. Yani antrenman yapar. I like spending time with her. Onunla zaman geçirmeyi seviyorum. Yani biz burada neyden bahsediyoruz? Jennifer tell us about Linda's personality. So we can say C. Yes. And 4. Which picture isn't related to text above? Yes. Related to is related to ya da isn't related to. Related to ilişkili olmak, isn't related to ilişkili olmamak. Evet, yukarıdaki testle hangisi ilişik değil, yani hangisinden bahsetmiyor. I want to organize a surprise party, surprise birthday party for my best friend Bahadır. So, I will order a big cake. I need candles. I will buy some food and beverages. I will buy balloons to decorate the place. Ne diyor burada? Bir parti organize etmek istiyorum. Sürpriz bir doğum günü partisi arkadaşım Bahadır için. Bunun için bir keke ihtiyacım var. Bir kek sipariş edeceğim. Mumlara ihtiyacım var. Biraz yiyecek ve içecek satın alacağım. Yiyecek, içecek. Ve balona dekore etmek için, yeri dekore etmek için de balona ihtiyacım var. Peki party hats'tan bahsediyor mu? Parti şapkasını? No. So we can say D. Yes. Go on. Ooh. It's 5. Oh, okay. Now it's better. Oh. Yes, okay. Which of the following is correct according to card above, okay? Which one is correct? Which one is correct? Which information is correct? Evet çocuklar, burada ne yapacağız? Bilgiyi okuyacağız, yukarıdan tasdik edeceğiz. Bilgiyi okuyacağız, yukarıdan tasdik edeceğiz. Bakalım hangisi doğru? Julia, where is Julia? Julia. Julia sometimes goes rafting. Yes, where is the rafting? Yes, where is rafting? This is rafting. Julia, sometimes rafting? No, Julia never goes rafting. Never goes rafting. So it is wrong. Thomas. Yes, Thomas doesn't like individual sports. Individual, what's the meaning of individual? Individual bireysel.
Bireysel spordan bahsediyor. O zaman diyor ki Thomas doesn't like individual sports. Thomas sevmiyormuş bireysel sporları. So bu yüzden he never goes sailing. Asla da bisiklet sürmeye gitmiyormuş. Bakalım Thomas rarely, not never, rarely swimming individual sports, but Thomas often swim. Often swims. Yes, Thomas often swims. Often goes swimming. Doesn't matter. O zaman burada often, bu da zaten sometimes, archery de sometimes. Bu nedir? Bakalım jimnastik mi? Hemen bakalım. Evet, jimnastik sometimes. Bunların hepsi sometimes. Zaten Thomas'ta hiçbir şekilde never yok. Yani doesn't like individual sports diyemeyiz. Çünkü rarely means not means never. Yani hemen hemen hiç, asla değil. Çok ara sıra demek. Yani çok çok nadir, hemen hemen hiç demek. O yüzden it is wrong. And C. Betty and John. Betty, John, Betty, John, John sometimes go swimming. Yes, swimming. Betty and John sometimes go swimming. Yes, correct. And they like doing gymnastics. And yes, every summer, always, every summer, always. They like doing gymnastics. They like doing gymnastics. So it is correct. It is correct. The other option, Süleyman enjoys team and outdoor sports, so he always goes rafting and swimming. Süleyman enjoys team and outdoor sport. Süleyman. Süleyman, yes, look at hardly ever, hardly ever. Yani nadir demek, nadir demek ve always goes rafting and swimming. Swimming, always. Where is Süleyman? Always, usually, usually, Süleyman, usually, and enjoys the team sport. Yes, but where is hardly ever? This is hardly ever, okay? This is hardly ever. Yani this is wrong. Rafting hardly ever yani neredeyse hiç demek. O yüzden outdoor sporları ve takımları dan eğleniyor diyemeyiz. Hardly ever var çünkü. So he always goes rafting and swimming. Zaten rafting'e çok gitmiyor. Yani always diyemeyiz. Hardly ever neredeyse hiç. O yüzden 5C. Yes. Oh. 6.
Which of the following questions answer can we find in the text above? Which of the following questions answer can we find in the text above? Ne diyor burada arkadaşlar? Hangi sorunun cevabı yukarıdaki metinde var? Evet, önce sorularımızı okuyoruz. A. Where do chameleons live? Where do chameleons live? B. When did they become extinct? When did they become extinct? And C. How tall are they? How tall are they? And D. What should we do protect them? What should we do protect them? Evet, sorularda ne diyor? Nerede yaşıyor? Ne zaman yok olmaya başlamış? Ne kadar uzunlukta? Ve onları korumak için ne yapmalıyız? Hemen bakalım. Chameleons are reptiles. Bukalemunlar sürüngendirler. They live in Northern Africa. Kuzey Afrika'da, the Middle East, Orta Doğu'da, India, Hindistan'da and Madagascar. Madagaskar'da yaşarlar. Zaten direkt bizim sorumuzun cevabı çıktı mı? Evet. Ama devam edelim. They have got backbones. Backbones, omurga. Omurgaları var. Also they have got long tongues. Ayrıca uzun dilleri var. Tongue, dil. Catch insects. Böcekleri yakalayabilmek için uzun dilleri var. And their eyes move in different directions. Gözleri sürekli farklı yönlere hareket eder. Sürekli hareket halindedir. They can fill their lungs with air to look bigger. Oh my God, this is interesting information. Ciğerlerini doldururlarmış havayla daha büyük görünmek için. Daha büyük görünmek için ciğerlerini havayla doldururlarmış. Moreover, dahası they lay eggs and yumurta bırakırlarmış ve they can change their color of their skin to match the environment. Oh my God. Gittikleri yani çevreye uygun olarak renk değiştirirlermiş. Yani atıyorum yeşillik bir çevreye gitti, yeşil. Atıyorum daha böyle renkli bir çevreye gitti, daha renkli bir şekilde deri değiştirirlermiş. Çevreye uygun olarak deri değiştiriyorlarmış. Çok enteresan bir bilgi. Ama biliyoruz ki doğru cevabımız Adana. Nerede yaşadıklarıyla alakalı bilgi veriyor bize. Yes. Dear Richard, I'm sorry. Firstly, question. In the invitation card above, davetiye kartında, there is no information about, there is no information about. Hangi bilgi yok? First, what kind of party? Partinin türü, the date of event, partinin tarihi. What the inviter need for the party? Parti için neye ihtiyaç var?
The place of the party. Partinin yeri. What kind of party it is? Bakalım. We are having a scary costume party at Kades Cafe. Costume party. The kind of party is costume party. Yes. The date of the event? Yes. 17th March. Yes. Date. And would you like to attend it? Would you like to attend it? Love, David. Yes. Where is? Flower Street. No, 33. The places of the party. Yes, Flower Street. But we don't know. There is no information about what the inviter need for the party. We don't know. There is no information. So our correct answer is C. Okay, C. And yes. Oh. Which of the following is correct according to speech bubbles above? Yukarıdaki konuşma baloncuklarına göre hangisi doğru? Hemen buradan şıkta bakalım. Şıkları okuyalım. Önce sonra yukarıya gidelim. Wendy is very busy on that day, but she accepts Bernard's invitation. Bakalım. Bir invitation var, davet var. Muhtemelen kabul ediyor musun, etmiyor musun gibi bir soru. Bunu zaten derslerimizde çokça çözdük. I'm organizing a surprise birthday party for Nancy on Sunday afternoon. Would you like to join us? Bir Nancy için parti organize ediyorum. Katılmak ister misin? Kısacası bu. Sandy diyor ki, sure, why not? Elbette, neden olmasın? Where is the party? Where will the party be? Yani partiniz nerede olacak? Hemen Sandy'ye bakalım. Sandy wants to attend the party. Sandy partiye katılmak istiyor. Attend katılmak. Want istemek. But she doesn't know the places of the party. Yes. Şanslıyız ki tek de doğru cevabı bulduk. Evet, çünkü neden? Partinin nerede olduğunu soruyor. Yani partinin nerede olduğunu bilmiyor. Evet, bu doğru. Hemen diğer şıklara bakalım ama. Wendy is very busy on that day, but she accepts Bernard's invitation. Wendy is very busy on that day, but she accepts Bernard's invitation. Diyor ki Wendy o gün çok meşgul ama daveti kabul etti diyor. Bakalım hemen Wendy'ye. I am very busy these days. Okay, it is correct. So I am sorry, I can't. So she didn't accept Bernard's invitation. Okay? Burası yanlış. Yani daveti kabul etmiyor. Ne yapıyor? Reject ediyor. Reddediyor. Refuse ediyor. Okay?
Yes. Geldim C. Berna and Tom. Berna and Tom arranged a surprise birthday party for their best friends. Okay, hemen Tom'a bakalım. That sounds great. Kulağa harika geliyor. I will be there for sure. Elbette orada olacağım. We should buy a present for her. Onun için bir hediye almalıyız diyor. Şimdi bunu söyleyen biri partiyi düzenliyor mu? Arrange, düzenlemek. Party sadece Berna düzenliyor. Only Berna. Only Berna arranged a surprise party. Okay? Zaten Tom and Berna and Tom dediğimizde arranges olmaz. Arrange olur çünkü çoğul. Okay? Geldim diğer şıkka. Bu da yanlıştı. The party is for Sandy. Is it true? The party is for Nancy. Nancy. Okay? Nancy. So our correct answer is B. Which question? B. Yes. Okay. Oh. That is better? Yes. Which one is true according to card? <clears throat> Yes. Firstly read the answer. Okay. A. Emily prefers sports programs to news, but she doesn't like horror films. Okay. Bakalım hemen. Emily prefers sports program. Emily sports program? No. Emily doesn't prefer sports program to news because Emily prefers news to sports program, okay? But she doesn't like horror films. Yes, she doesn't like horror films, but this information is wrong. Okay? Çocuklar, A şıkkı yanlış neden? Çünkü Emily spor programlarını haberleri tercih etmiyor. Haberleri spor programına tercih ediyor. Geldim B'ye. Tina and Anna prefer news to horror films. Tina, Anna prefer news to horror. Prefer news to horror. No. Tina and Anna prefer horror films to news. Bak ikisi de horror filmi seviyor ama news'ı sevmiyor. O zaman bu bilgi de yanlış. Tam tersi olacaktı. Tina and Anna prefer horror films to news. Geldim C'ye. Anna doesn't like sports program. Anna doesn't like sports program, but she likes quiz show. She likes quiz show. Yes, she likes quiz show, but she likes quiz show. She likes sports programs too, okay? She likes both of, okay? İkisini de seviyor. Spor programı sevmiyor değil. Bakın burada gördüğünüz üzere seviyor. Geldim son şıkka ki muhtemel doğru olan şıkkımız. Anna and Tina. Anna, Tina like watching a football match. We can say like watching a football match? Of course, because they like, yani Anna and Tina like Sports program, okay? Sports program. They like sports program. So we can say Anna and Tina like watching a football match, okay? Yes. D. And last question. Last question, yes. Whose favorite program is news? According to speech bubbles above. Yukarıdaki bubble'lara bakıldığımız zaman kimin favori programı haber? Hemen bakalım. I am interested in programs to test one's knowledge. Birinin bilgisini ölçen programlardan hoşlanıyorum. O zaman neyden hoşlanıyormuş, neyi seviyormuş, ilgileniyormuş? Quiz show. O zaman Sue'yu eledik. Geldim Mike'a. I love program famous people talk informally in, but they can't stand news. Diyor ki, ünlü insanların konuşmalarıyla ilgili programları seviyorum ama haberlere dayanamıyorum. O zaman bu da haberle alakalı değil. Mike. Hemen Mike'ı da eledim. Geldim Bob. I'm keen on. I'm interested in. Okay? İkisi de aynı anlamda. Entertaining and funny programs. Eğlenceli ve komik programlarla hoşlanıyorum. What about you? Sen ne düşünüyorsun diyor. O zaman Bob'u da eledim mi? Zaten Bob şıklarında yok. Geldim. I enjoy an ongoing program about the day to day lives of a group people. Diyor ki bir grup insanın gün gün hayatlarında neler olduğuyla alakalı programlardan hoşlanıyorum. Yani reality show gibi. O zaman Raquel'i de eledim mi? Eledim. Geldim Sam'e. Sam ne diyor? I like learning what happens in our country and in the world every day. Diyor ki ben diyor ülkemde ve dünyada her gün ne olmuş onu öğrenmeyi, ne olduğunu öğrenmeyi seviyorum diyor. Yani neyle ilgili bu? News'le ilgili. It is related to news. So our correct answer is B. Okay? Hemen hızlıca tekrar geçiyorum şıkları. Kontrol edin. Evet. Gelsin bakalım. Yes. 1 Bursa, 2 Denizli, 3 Ceyhan, 4 Denizli, 5 Ceyhan, 6 Adana, 7 Ceyhan, 8 Bursa, 9 Denizli, 10 Bursa. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Lütfen öğretmenleriniz de aracılığıyla bana İngilizce'de kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı ulaştırırsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.